Merhabalar. Müşteri giriş sayfası ve müşteri paneli tanıtım videosuna hoş geldiniz. Web sitemize www.farmakit.com sitesinden giriş sağlıyoruz. Ardından sağ yukarıda müşteri giriş sayfasına tıklıyoruz. Müşteri giriş formundan sizlerden 3 bilgi istiyor. İlk öncelikle sisteme kayıtlı telefon numaranızı giriyorsunuz. Daha sonra cihaz numaranızı istiyor sizden. Cihaz numaranız cihazın arkasında yazan cihaz numarası. Şifreniz ise standart olan demo şeklinde giriyoruz ve giriş yapa tıklıyoruz. Açılan ilk sayfada bizi anlık veri analizi karşılamakta. Anlık veri analizi cihazınızın ekranında anlık olarak ölçüm yaptığı verilerin müşteri paneline yansımasıdır. Kayıtlı verilerinizi sol tarafta tarih aralığı butonuna tıklayarak bu sayfadan tarih aralığını seçerek getir dediğinizde verilerinizi bu sayfada listeleyebileceksiniz. Grafiksel veriler sekmemizde yine tarih aralığını seçerek getir butonuna tıkladığınızda verilerinizi size grafiksel olarak gösterecektir. Kalibrasyon belgesi sekmemize tıkladığınızda sisteme yüklenmiş olan kalibrasyon belgenizi PDF olarak görüntüleyebilir, indirip çıktısını alabilirsiniz. Firmamızın verilerini bu sayfada güncelleyebilir ve aynı zamanda cihazımızın bir takım ayarlarını da bu sayfadan yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, ortam sıcaklık aksiyon minimum değerleri burada 15-25, dolap sıcaklık değerleri 2 ile 8, nem değeri ise 0 ile %65 arası olarak ayarlı. Nedir bunlar? Eğer ki ortam sıcaklığınız 15'in altına veya 25'in üstüne çıkarsa cep telefonunuza bildirim gelmekte. Aynı zamanda cihazınız ötmeye başlamakta. Dilerseniz bu aralıkları değiştirebilirsiniz. Ölçüm aralığı belirleme, cihazının ne kadar süreyle veri kaydetmesinin ayarlanması. Cihaz uyarı bildirim sesi, cihazınızın yine aralık dışı bir değer ölçümü yaptığında manuel olarak ötme sesidir. Sadece dolap değeri veya sadece ortam veya sadece nem değeri aralık dışında çıkarsa öt seçenekleri. Eğer ki sadece ortamı açık yapıp dolap ve nemi kapalı yaparsanız sadece ortam değerlerinizin aralık dışına çıktığı anda cihazın ötmesi anlamına gelmekte.
Ortamı kapalı yapıp sadece nemi açarsanız sadece nem değerlerinizin aralık dışına çıktığı zaman cihazınızın ötmesini sağlar. Bildirim sistemi anlık. Bildirim sistemi anlık. Eğer kapalı ise cihazınızın anlık ölçümlerinde bildirim almazsınız. Eğer açık yaparsanız cihazınız her 30 saniyede bir size bildirim gönderecektir. Aralık dışı bir değer olduğu takdirde. Bildirim sistemi saatlik açık olursa 60 dakikada bir cihazınız veri kaydeder ve bu kaydettiği değer aralık dışında ise cihazınızdan bildirim almaktasınız.
Merhabalar. Farmakit uygulamasının arayüz tanıtımına hoş geldiniz. Farmakit uygulamamızı App Store veya Play Store aracılığıyla telefonumuza indiriyoruz. Daha sonra uygulamamızı açıyoruz. Uygulamamız sizden 3 adet bilgi istemekte. Cep telefon numarası, sisteme kayıtlı olduğunuz telefon numarası, cihaz numarası, cihazınızın arkasında yazan rakam, şifreniz ise küçük harflerle demo şeklinde sisteme giriş yapıyorsunuz. Sisteme giriş yaptığınız zaman ilk sayfada size günlük verilerinizi karşılamakta. Daha sonra sol yukarıdaki 3 çizgiye bastığınız zaman menü karşılamakta sizi. Menüde veriler sekmesine tıkladığınızda tarih aralığında verilerinizi getirip listeleyebilirsiniz. Profil işlemleri sayfasına girdiğiniz zaman firmamızın bilgilerini buradaki sayfadan güncelleyebilir veya değiştirebiliriz. Şifre işlemlerine girdiğimiz zamansa eski şifrenizi yeni şifrenizle değiştirebilirsiniz. Bildirim ayarları sayfasına geldiğiniz zaman gece bildirim almak istemiyorum seçeneğini aktif ederseniz gece saat 11 ile saat sabah 7 arasında bildirim almazsınız. Bildirimleri açık yaptığınız zaman bildirimleri her zaman alırsınız. Kapalı yaparsanız hiçbir zaman bildirim almazsınız. Bildirim türünde ise ortamı seçerseniz sadece ortam değerleriniz aralık dışına çıktığı zaman bildirim alırsınız. Veya dolabı seçerseniz yine dolap değerleriniz aralık dışına çıktığı zaman yine bildirim alırsınız mobil uygulama üzerinden. Hepsini seçerseniz tüm değerlerinizin herhangi birisi aralık dışına çıktığı zaman cep telefonu uygulamasından bildirim alırsınız.